Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız ve boyla derli miydi, berli miydi, boyla derli ile ilgili bir şey çıkıyor ama neyse.
Anne ne zaman yemek hazır? Patates pişir.
600 Hasar
Ya!
1115. Boss vardı burada ya. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Boss mu açtın sen?
Boss. Evet, yo, girdiğimde boss vardı. O çok eğlenceli arkadaşlar.
Abi boss'u ben öldürdüm.
De biraz susar mısın arkadaşlar? Boğazım çok kötü.
Ya sen bir sus ya, bazı kötü değil, benim bazım kötü.
Benim kötü sesimden anlarsınız arkadaşlar.
Aa.
Boss vs üçümüz.
Hasta.
Boss orada.
Aynen. Boss'un canı 100.
Ananın.
Boss mu oynuyordun?
Evet.
Aa!
Ezdim ya. Arkadaşlar.
Aa, boss'un canı şu kırmızı.
Evet, %97 gitmiş.
Ah, ah.
Abi bu karakterin canı çok az ya. Kaç kaç kaç.
Ya!
Niye saçımı çekiyorsun lan?
<laughs> Çekmedim.
Çektin ya.
Ben antrenman.
Şımardın ha.
Selamünaleyküm. Ananı bak, böyle adamları var bunlar.
Al, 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 al.
%89.
Selamünaleyküm. Hayır, öldüm öldüm. Boss'un öfkelenme süresi varmış lan.
Anne!
Sana bu kremi sürerim.
Anne!
Evet, boss'un öfkelenme süresi var. Abi 30 saniyede bu kadar can götürmem lazım beni.
Anne! Anne.
Selamünaleyküm. Yoksa abi yandık. Sen git. Sen git lan. Hoş.
Boss'un canı %82.
Allah. Bu 18 saniyede boss'u öldüreceğim yoksa çok sinirlenir.
Oy.
Babaannem.
Gel lan. Ben istedim. Ananı ananı. Hoş lan. Hemen hoş lan. Boss öfkelendi, yandık.
%78 canı. Oğlum sen vurduğumuzda zaten
Zorluğa bak, uzman. Bayağı zor seviye arkadaşlar. Ne oldu hakikaten. Çünkü uzman ben nasıl oynayayım lan?
%73.
Öldü.
%71.
Hadi kedi ölürse yanıyoruz hepimiz. Hadi kedi kaç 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 kaç, ben geliyorum. Kedi ölürse ben varım. Ama geldim. Selamünaleyküm. Ha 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 ha. Hoş lan. Bostarak.
%70 canı.
Uzman seviye. Baksana boss mor oldu. Hoş lan. Bu istedi. Bu istedi. Ha, Allah abi gücü boyla boşuna gidiyor ya.
%69.
Gücü boyla boşuna gidiyor arkadaşlar.
Zor yapmışlar lan bu usta, değil mi?
Zor.
Bir de canı çok yavaş gidiyor. Herkes bir vurduğunda bir canı gidiyor yani.
Ben en hızlı El Primo'yla öldürdüm. Ananı bu ne lan? Iy, çirkin şeye bak. Hoş çok hızlı. Heh, tamam. Ben hallederim. Abi boss güçlendi ya, adamları da güçlendi. Ananı. Haydi Poco Poco'yla kaybettik. Abi şimdi bu çok zor bir seviye.
Tekrar oyna ya.
Ya karakter seçeceğim Yiğit.
Tekrar oyna dedi. El Primo böyle bizim gözünü boğazını dağıtır ya.
Evet ben dağıttım zaten. Sen kimsin lan? İki dadaya karşı. Bakalım ben dadaysam sen kimsin lan? Hadi şu şeytan olsa var ya, of.
Vay.
Hadi gel. O çok resmi, çok havalı değil. Ben boss'um lan. Asıl boss benim, 10.000 canım var amına. Kaçtım. Selamünaleyküm. Seni şöyle bir alabilir miyiz canım benim? Aa.
Ama zorluk yani.
El Primo. Ananı. Sakla. Saklanıyoruz. Saklandıktan sonra ça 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 ça.
Ça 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 ça.
Kaç kaç. Sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Oha.
Ha.
Beni yenemezsin.
Telefon bana
Ananı. Bak sen öyle sanma bak.
bu patlamış.
Sen çok kötü sanıyorsun bak. Sen kimsin lan, ben El Primo.
Aa, çok acıdı.
Patlamış. Patlamış diyor.
Allah.
Tamam Eslem. Arkadaşlar kaç biraz. 25 bin canı var. Hadi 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 hadi. Hiç ölmedim. Hiç ölmedim şu anda çok iyi. Kaç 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 kaç. Hiç ölmedim. Canım şöyle 5000 olunca da alacağım. Tamam gel. Gel lan. Oğlum sen hayırdın lan. Dur, dur izle. Aha! Kaç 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 kaç.
Baba.
Oğlum bu boyda bana da alıyor ya şanslı.
Lan 8 bit bunda işe yarar oluyor.
Mesela bak senin sırada bir şey yapmadım.
Patlatırım ha.
Yürü git lan.
Arkadaşlar son 7 saniye.
Ananı
Hayır. Hayır. Gidin lan. Oğlum canavar güçlendi var ya.
Allah oğlum yürü git.
Hayır. Bu son ace kötü.
Söylerim ki bak.
Canavar kaç.
Yusuf! Yusuf!
Aa! Arkadaşlar dalıyoruz. Ça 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 ça. Ça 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 ça. Selamun aleyküm. Ananı öleceğim, ananı öleceğim, ananı öleceğim, ananı öleceğim, ananı öleceğim, ananı öldü. Abi bir tek ben varmışım. Abi çok korkunç. Çok zor.
Balonu patladı.
5 v 5.
İyi.
Sor mısınız?
Ben de katil oldum ha.
<sighs> Ve devam ediyoruz. Susar mısınız? Bak Esna boğazım çok kötü arkadaşlar, özür dileriz arkadaşlar.
Ama yapmasın.
Tamam, iyi yapma. Arkadaşlar elmaslar
Sen yaparsa da görür bunu. Çok kötü.
Boss'u öldürdün mü?
elmas yap. Hayır kaybettik. %42 şansla. Oğlum oyunda bir tek ben kalmışım. Herkes ölmüş. Dur 8 bit alayım şuradan. Sinirlenme komedisi. Ben sinirlendim ne oluyor biliyor musun? Böyle oluyor. Ananı öleceğim. Ananı öleceğim. Kaç.
Aa, kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 nereye kadar öleceksin yerine.
Zalim katta.
<laughs> Kaç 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 nereye kadar El Primo gelecek. Kaç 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 nereye kadar El Primo gelecek.
Ben halledik.
Haplar yaplar kerami. Yanağından öpüyorum.
Beni duymuyorsun değil mi? Kapıyı açın
Allah aşkına ne?
Anne ben üşürüm diye şey yaptım. Özür dilerim.
Ben konuşuyorum diye.
Evet.
Çok üşüyorum, balonumla yaşıyorum.
Sizler yatağa çıkın.
Ne var 8000?
Koltukları eskisi gibi yapmak lazım ya. Burada olmuyor ya.
Ah.
Değil mi?
Ne?
Ne?
Burada olmuyor. Ortada.
Anne ya. Düzeltiyoruz la biz. Ben düzeltirim.
Sen ortada mı duracaksın birlikte?
Öyle demiyorum. Koltukları diyorum.
Sen ortada bilerek mi duracaksın?
Tekli.
Öyle mi? Öyle mi duracaksın?
Ay çok seviyorum ya.
Kim geldi?
Baba.
Bebeğim, kaç
Selamünaleyküm.
bebeğim korkma.
Müjdemi isterim.
Yıldız oyuncuyum. Aferin bana. Bir şey çıkmayacak zaten. Bana çıkarayım bir şey. Kupa. 750 para kazandım. What the? El Primo birinci seviyede. El Primo rekor kırdı. Param yok, para. Param yok. Param yok, yoktur. Param yoktur, param yoktur.
Şarkı söyleyeceğim. Sakın lütfen şey gülmeyin. Işıklı
İstem.
Işıklı yatı. Ama ben
Vallahi ben hep vallahi bu hayatta var ya her şeyden bezdim.
Aha. Ay hayır, çık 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 çık.
ne oldu?
Hayır.
Ne oldu?
Kırmızı
Özlem susar mısın biraz?
Ya babam bir de
Öldü laf. Çok etkili.
Ödül satı kal can. Saat kaç gerçekten? Saat 11 ya. 11 buçuğa geliyor.
Ne oldu ne şimdi?
11'e çeyrek geçiyor biz.
Patladı bana.
Özlem susar mısın?
Gele gele karat. Ya ama ya size şey yapmayın ya. Anladın sen. Ama yapmayın, tamam mı?
Onlar öyle.
Öldüren, en çok öldüren kazanıyor.
Ha.
Baba bak sesim değişti. Adana'ya gidelim mi? Gidelim mi? Allah Allah.
Gel lan buraya ayı.
13, 17. Saklanarak.
O biraz da imkansız.
Hayır.
Can.
Tut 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 tut. Alanı. 21. Ağlama 8 ya. Neyse.
Görüşürüz. Bay bay.